Bu yumurtalar ne böyle? Ha anneciğim? Bir sürü yumurta var burada. Sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurtalar.
Teyze mi getirdi sana? Ha? İçinden neler çıkmış böyle?
Bir sürü şey çıkardık içinden. Tek tek gösterelim mi?
Gösterin çok merak ettim.
Tamam. İlk önce topaçlarımızı gösterelim mi?
Gösterelim.
Bak.
Topaçlar nerede?
Bak Teletabili topacımız var.
Bakayım.
Gösterelim mi sana? Bir,
Evet.
Anne.
iki, üç. Efe Efe dö- Emir döndürüyorum. Oo.
Ya ben de de de.
Vay canına. E başka?
Bak bu da çok güzel. Bak bu böyle ya. Bak küpeli küpeli. Bak seyret şimdi. Hop. Oy. <laughs> Ve bir daha yapalım.
Renkleri çok güzelmiş bunun.
Hey.
Aa niye benimki?
Sende de mi topaç var? O da mı topaç Emir? E bu da topaç. Kaçtı? 1, 2, 3, 4. Kaç tane topaç var burada?
Aa burada da var. Burada da bebiş topaç var.
Emin misin onun topaç olduğuna?
Evet bak. Bebiş bir topaç. Hop. Ay döndüremedim.
Olmadı.
Ay dedim.
Hop. Ay Emir.
En güzeli de bebiş oldu sanki. Bebiş döndü Emir değil mi?
Emir en çok hangisini sevdin topaçları? Ben bununla bunu sevdim.
Ben bunu ne bana sevdim.
Bak bu çok güzel değil mi ya? Ay yapamadım.
Ben de Teletubbies'i sevdim.
Ay yapamadım ben.
Teletabi de çok güzel. Ay Teletabi balerin gibi dönüyor bak.
Evet. Eteği var.
Hop. Aa bak stres çarklarımız var.
Hani?
Bak dönüyor.
Minik.
Bu stres çarkı mı?
Gerçekten bak. Göstereyim mi?
Evet.
Bir, iki, üç. Uç.
Emir çok güzel.
Bak. Hop. Bir de yıldızlı var.
Ona da bakalım.
Hoppa.
Emir sen hangi stres çarkını sevdin?
Kırmızı.
Kırmızıyı mı, moru mu, maviyi mi?
Kırmızı.
Bak mini bir drone var burada da bak seyret.
Kırmızıyı mı? Aa evet, drone.
Oo. Oo.
Şu ne?
Ne ne? Şu mu?
Evet.
Bunu aslında suya koyup yüzdürebiliyorsun. Kano bak eğilip kalkıyor böyle.
Anne bak.
İttiriyorsun suda gidiyor.
Vay, o da güzelmiş.
Bak bunlar da yapışıyor.
Emin ne yapıyorsun?
Bana yapıyorum.
Bak 2 3. Bın. Oy.
Hani?
Bak yapıştı. Çek bak. Düş.
Aa evet.
Gördün mü?
Bakayım.
Oy.
Aa çıktı.
Bak burada çok güzel bir şey var. Kapsül. Bu ne biliyor musun?
Ne o?
Kalem.
Minik minik oyuncaklar var burada Emir. Çok güzel hepsi.
Ya.
Bak bu da Emir'in en çok sevdiği. Ben Emir'i bununla oynattım. Bak nasıl oynattım biliyor musun? Merhaba, nasılsın? İyi misin?
Ne peki bu?
Mısır.
Mısır adam.
Evet, Mısır adam.
Ama bence o kaleme takılıyor.
Emir, nasılsın? İyi misin?
İyiyim.
Bakalım burada köpekçik var. Başka dinozorlar var,
Bak.
İnek var.
tırtıl var.
Kalemlik var bir tane.
İnek var anne.
La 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 la.
Bu neyden çıkmış? Bu Ozmo kafa gibi sanki.
Anne.
Evet.
Emir Ozmo kafa mı o?
Bak ozmo kafalarımız da var bir sürü.
Anne.
Bak.
Bakayım onun yüzüne.
Halter taşıyor.
Evet şu.
Bu hamurla uğraşıyor. Bu da biraz düş.
Hamur abi.
Bak bu da herhalde dondurma kaşığı gibi. Bak.
Aa evet o da güzelmiş.
Bak bana da yüzük çıktı bir tane. Prenses yüzüğü.
Çok güzel oldun gerçekten.
Dalga geçme.
Mükemmel. Arabalara bakayım. Emir burada spor araba var. Bak kırmızı, yeşil, turuncu.
Hı hı.
Anne.
Kamyon var şurada.
Annesi bak ne gösteriyor sana.
Anne.
Öbür taraftan tak.
Tak.
Değil mi Meleğim?
Takılmıyor mu?
Böyle tak Meleğim bak. Böyle. Hoppa.
Bak çok güzel oldu.
Wow.
Bak küçük tırtılımız var.
Wow.
Var.
Aa.
Unicorn atımız var. Bak.
Bakayım. Aa bak o da güzelmiş.
Bu çok güzel. Gerçek köpek gibi. Bu da çok güzel.
Emir bunların hepsi nereden çıktı? Bu da güzelmiş.
Evet. Bak bu da çok tatlı.
Kaplumbağa var.
Bu da çok güzel. Bak.
Aa bak yaptım.
Bunun adı Duman.
Bak bu çok gerçekçi.
Yaptın mı? Aferin. Bu duman, bu da tarçın.
Wow, wow.
Dumanla Tarçın kardeş mi?
Aa.
Biz öyle seçtik.
Anne.
İnek var orada.
<laughs> Hem de bu hareket ediyor. Bak.
Hani?
Bak bu bundan çıktı. Bir tane kocaman vardı ondan çıktı.
Ay. Ne?
Emir bu inek bana doğru geliyor.
Aa, harika kanatlar var.
Allah düştü. Mira. Emir sana bir şey diyeceğim. Emir koş abiyi çağır abi de görsün bunları koş. Koş annem koş çağır abiyi.